Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle komşulara girdik ve parkur yapıyoruz. Se seslenin ya. Merhaba deyin şurada.
Merhaba.
Sus lan.
Hadi geçelim.
Sus lan, cıvıtma.
Hadi.
Geçecek ya, ben geçiyorum.
Ben yapıyorum. Geliyorum.
Mehmet Eren bizi bekle.
Mahmut geliyor. Mahmut Usta.
Mahmut Usta bizi bekle.
Bir saat nerede geliyorsunuz siz ama ya?
Sonra da Pinky'ye gireceğiz.
Pike girmeyek ya. Parkur yapmak daha güzel.
Ya aşağı!
Aa, Mehmet!
Önümden niye geçiyorsunuz?
Bağırma.
Aşağı.
Efe öldün mü?
Şimdi.
Mehmet Eren bak bizi beklemiyorsun.
Ne yapıyor? Umut seni yapıyor.
Efe kim?
Efe hadi gel.
Dur bir şey yazıyorum.
Kime yazıyor?
İleride çilek.
Bak yazma yerine bakın.
Mehmet yazma yerine bak.
Ya böyle biliyorum ağzına sıçayım.
Mesaj yerine bak.
Baba pro yazdım.
Baba Pro yazmış.
Ne baba pro?
Oo.
Hadi.
Ben proyum ya ondan.
Hadi gelin.
Parkurların ustası burada. Mehmet Usta sen misin?
Aa, ya öldüm ya, şapkam gitti.
Ya tam sondaydım ya.
Mehmet Eren bizi beklemiyorsun sen ama.
Benim şapkam çok.
Ne yapayım bu kadar?
Oo, oo herkes geldi, herkes geldi. Lan!
<laughs>
Umut! Umut! Öldürme beni kanka.
Hadi ileri. Mehmet Eren.
Sen bana
Kafana çıktım senin. Dur Efe'yi bekleyin.
çıktın.
Hadi gel Efe.
Geldim arkanızdan. Lan lan.
Umut gel.
Dikkatli git.
Ya Mehmet önüme
Vero, vero. <laughs>
Me Memo. Ay!
Kamera düştü.
Mehmet bizi bekleme.
Beklemeyeyim mi?
Ay! <laughs>
<laughs>
Tam.
Tamam, tamam Mehmet öyle olsun git sen. Biz bizi...
Öldüm ki zaten, geleceğim yanınıza.
Senin üstüne çıktım Efe.
Ee, baştan. Hı.
Bizi bekleme Mehmet. Ay!
Ya yine bizim.
<laughs> Bizi bekle.
Tam bir. Bir ya ben gelemedim ya, en zor yerim.
Ya Efe sen nasıl ilerleyemiyorsun?
Ya.
İlerledim ben.
Efe'yi bekleyin.
Bayağı bilgisayar ben
Furkan'ı, Furkan'ı bekleyin. Ya!
dur ben
Hadi, hadi Pro Baba. Hani Pro, Pro Baba nerede?
bir şey yazıyorum.
Ay. <laughs> Nasıl öldü ya?
Bir şey yazdım yine.
Bunlar ne? Lan bu biz geçtiğimizde bunlar
Bir şey yazdım, görüyor musun?
Hı hı.
elli saatte gelirim anca.
Ben de bir şey yazdım.
Nerede Baba Pro yazmış İlayda?
Ama nerede?
Ananı satayım. Kim var?
Burada.
E gelmedin hala.
Ne yapayım? Ben ben bilgisayar olsam var ya şu an size ağlatmıştım. <laughs> Ya.
Hadi.
Ben bir dakikada anca gelirim ya.
Hadi.
Sensiz geçin geçin, ben size yakışıyorum.
Hayır yetişemezsin. Bu çok uzun parkur.
elli yıl sonra gelirim anca ben de.
Ya dur bir şey alacağım.
Saçma saçma bir şey.
Video çekmeyecek. Ah! Ucunda! Ucunda! Şu an kayıttakiler görüyor. Annem, babam, amcam.
Ben geçiyorum ya.
Herkes geliyor. on bir abone mi oldu? on iki abone oldu.
Ya bak baba pro.
Ya hadi baba pro.
Ya! Yamuk gidiyorum.
Ya yarı ya.
Aşağı inmiştim. Baba pro.
Ha.
Yalancı.
Sen neden indin?
Gösterelim sana.
Kayıt.
Neden indin?
Bak bak iyi izle beni.
Ya hadi.
Neden indin?
Baba pro.
Kaydı kapatsana.
Baba pro.
Ne?
Baba pro.
İlayda?
Kayıttayım, kayıtta sus ya.
Ha. Şuraya.
Mani, Mani neredesin sen?
Efe bu çok kolay.
Şuraya.
Neyine geçemiyorsun?
Dur ya, internet sanıyor.
Ben müdür başkanıyım.
Ya Mehmet!
Buraya gel çabuk.
Ya ben bu oyundan oynayacağım ya.
Mehmet ne yaptın çocuğa? Döverim seni. Dur dur dur, dur sessiz.
<laughs>
Baba pro geldi.
Tamam geldim.
Hadi gidelim.
Çık çık.
Çık çık çık.
Hayır.
Lan! Öldürmeyin.
Ya İlayda senin yüzünden öldüm işte.
Vallahi ben bir şey yapmadım. Umut'un yüzünden.
Beni kim ittiriyor lan, öptüm.
Ya benim yüzümden.
Haydi maşallah size.
Ya ben, ben zıpladım ama yamuk zıpladım.
Ya siz nasıl ölüyorsunuz ya? Ben iki dakikada geçtim burayı. İki, bir, iki dakika bile değil.
Bitirdin mi?
Bir saniye.
Oha bitirdin mi? Tekte mi attın?
Evet çekti.
Ya ben ölüyorum.
Bakın değmeyecek.
Lan zıplamıyor.
Bak şunlara değmeyeceksiniz.
Biliyorum.
Ay ya.
Ben zıplayamıyorum. Karakter zıplamıyor, mal karakter.
Ya buraya ben, ben de bazen zıplayamıyorum. Unutuyorum.
Benim mal karakteri olduğum için. Sen lan zıplamıyor.
Ya ben yapmayın.
Zıplama düğmesine elli saattir basıyorum ben.
Yaşam.
Sen hadi gel.
Mahmut Usta.
Yaşa İlayda.
Mahmut da geldi mi?
Ha? Ma Mahmut Usta geldi.
Geldi ya.
Ya ben bunu yapamam hayatta. Ben tablet değil mi? Ben tablet.
Mahmut Usta peşinden koş. De tıkıdık de. De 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 de.
Ya yamuk atladım ben yine.
Koş işte. Koş. E sen mi geçemedin?
Evet.
Bak onlara değmeyeceksin.
Biliyorum. O zıplamıyor benim karakter.
Mahmut Usta hadi de tıkıdık de. De de de.
Birisi benim ekrandan geçebilir mi?
He?
Birisi benim, benim birisi tabletimden geçebilir.
Gel geçeyim.
Az geç ya. Allah.
Evet.
Hayır geçme geçme. Bak nasıl bir saniyede geçtim.
Baba pro.
Unuttum seni. Senin basma yerin küçük herhalde.
Ya yaşıyorlar.
Efe geçme geçme ver. Hayır geçme geçme onları bekle.
Öldünüz.
Ha tamam öldür. Dur geçeyim.
Anne.
Öldüm.
Dur geçme geçme.
Ha ben de geçeyim geçeyim lan sen. Lan senin şarjın nerede otuz beş oldu?
Baba pro. Gelmiş pro.
GoPro nerede kaldı?
Bak bir de bir saniyede geçtim ama geçemedim.
Baba pro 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 pro.
Bir saniye geçtin diye de öldün diyor. Lan mobizen gitmiyormuş tamam.
Şu an Efe'ye geçiyorum.
Bak, ya ben geri geri gitmedim. Senin kadın karakterine tüküreyim.
Kadın karakter güzel bir şeydir.
Keşke şuradan şuraya atlayabilirsek.
Kadınlar güzel midir?
Sayın seyirciler kadın karakter alın. Buyurun. Ne yaptın sen?
<laughs>
Ne yaptırıyorsun Efe?
Daha biz seni beklemiyoruz. Oha!
Ne oldu?
Umut, Umut sayesinde kazandım.
Ne oldu?
Ne oldu?
Umut, Umut sayesinde zıpladım.
Işığa ne oldu gitti geldi?
Bak ben nasıl geçtim bebeler. Bebeler bakın nasıl geçtim. Hadi. Hadi geç hadi geç. Lan bekleyin lan bakma. <laughs> Tamam ben de geçiyorum. Çok öldün değil mi?
Bebeler.
Öldün değil mi? Hop. Oha! Bak şimdi spam böyle çekmediysen ben aldım.
Umut kay. Ben ben buraya geçme.
Geçiyor.
Ay! Ama beni bekleyin. Mehmet beni bekle.
Umut geçmemiş daha.
E ben geçtim.
Bak.
Beni ittiler.
Ya yani
Ulan inme. Bir şey kapattı.
Selam.
Camı birisi kapattı.
sanki kuş geçti. Hakikaten kim kapattı?
Öldüm öldüm.
Yo ölmedim.
Ben öldüm.
Ya!
Tamam beni bekleyin. Ben öldüm şimdi geldim.
Gördün mü Mehmet? Işık gitti geldi.
Hadi ya hadi ya geçiyorum ben ya. Ya! Aa! Bu ne izliyor?
Ha?
Bu ne izliyor? Zapte mi?
TikTok. Şeyi kapatsana.
Ne?
Hani.
Mobizen neden kapatıyorsun?
Ya bizi bekle Efe. Mehmet geçmeyin. Bakın ben de sizi beklemem bir daha.
Tamam dur geç, neden geçemiyorum ki?
Ya ben ben
Oha! Tamam ben, ben tam ben burada bekliyorum böyle. Bakta kaldım bak.
çıkın şuradan.
Lan benim de şarjım az.
Evet çık.
Ha ben hep çıkıyorum çıkıyorum.
İlayda ona bir baksana.
Siz bana bakın. Bakta kaldım ben. Bakta bakta.
Bu nasıl bir şey şimdi Mehmet?
Birazcık bakta kalmak istiyorum. Bak.
Mahmut'un da koş peşimden. Ne sıkıntı de de de.
Ya ölüyorum ben.
Umut ölme sen de.
Bağırma. Ya şey.
Eren ne yapıyorsun Eren? Öpüşme benimle.
Bir kere zıpla sen de.
Lan Eren yüzünden öldüm. Eren bak.
De tıkıdı de.
Aa, nasıl geçemiyormuşum?
<laughs> Yanağım ne yapıyor? Yanağım.
Ya ne yapıyorsunuz siz bana? Hadi geçelim.
<laughs> Lan zıplayamadım.
Mehmet kafanda geziyorum.
Lan! Ya Mehmet bekle oradan.
Ya benim başım.
Ah!
Bağırmayın, bağırmayın. Yok.
Öldüm ben. Öldüm ben.
Şeyi kapatsana.
Neyi neyi?
O kaydı.
Ya neden ya? Bu videoyu almamız lazım ortaya. Mehmet'in işi. Ortaya ne yazacağım söyleyeyim mi? Herkes öldü, ben ölmedim. <laughs> Oha.
Yahu iki saatte geçemediniz ya.
Ya Eren çık ya. Mehmet.
Ben yukarıdayım, ben sizin yanınızda değilim.
<laughs> Benim sayemde.
Lala! Mehmet geç!
Ben yukarıdayım, nasıl git?
Mehmet git ya. Kanka lütfen.
Lan Mehmet!
Oh.
Hadi! Ya İlayda!
Oh. Mehmet itmem lazım. Ah!
Bağırmayın. Sessiz olun.
Bence P iki P ikiye girelim.
Piki piki mi?
<laughs> Pinky'ye girelim. Ha?
Ben size pişire başlayacağım.
<laughs> Şerefsiz gel buraya. Mehmet!
Yapma!
Mehmet bak Mehmet.
Bağırmayın.
Mesajlarını ne yazdım bakın.
Sen kendin sıçtın. Kendin başlattın.
Yürü git.
Mehmet sana ne yazdım bak, sana özel yazdım.
Mehmet Mah Mahmut Usta yürü git.
Mehmet işte yazdım. Mehmet yazdım.
Mehmet Usta, Mehmet yürü git.
Mehmet yürü git.
Ya ben Piki'ye giriyorum.
Mahmut.
Hayır.
Ya ama sizi beklemekten yoruldum.
Yürü git. Geçtik.
Ben geçiyorum.
Ben geçiyorum. Ben geçtim.
Ben. Lan zıpladı.
Lan nasıl gittin sen?
Mehmet de Mehmet bekliyordu orada, ben geçip gittim.
Sen bastın, zıpladın yana gittin.
Beni bekleyin.
Mehmet duruyor orada. Geliyor.
Fark ettin mi? Herkes nerede?
Yok hiç kimse.
Yo var bak bak. Şu Roblox işaretine bak. Bir sürü kişi var.
Bakayım. Hmm, iki kişi. Onlar geçmiştir. Baksana yukarıdalar.
Ha.
Yukarıdalar onlar.
Dur geliyorum. Şu ağzımı açmazsam tabii.
Bazı kişiler, bazı kişiler de aşağıdalar.
Görmüyorum ben onları.
Ben de görmüyorum ama bazı kişiler aşağıda.
Eren bak Eren.
Ya ben Pinky'ye giriyorum. Pinky.
Eren Eren beni atlatmazsa Eren ya çık valla.
Ya Mehmet Eren ben ay e, Efe. Ben Domuz Granny'e giriyorum.
Umut! Umut ne oluyor oğlum?
Eren çıkar mısın?
Şu an buradan gelen kaçak. Ben domuz Granny'e giriyorum.
Ben de şuna bir yaparım.
Tamam hadi ben çıktım da girdim.
Tamam ben de, ben de gir çıkıyorum.
Gidiyorum ya. Mehmet Eren domuz Granny'e giriyoruz.
Ben geçiyorum.
Ha? Domuz Granny'e.
Sen de daha arkadaş olmayız Allah Allah. Bak gitmem için ne yapıyor söyleyeyim mi?
Ne?
Ortaya böyle duruyor. Ortaya ben gitmeyeceğim.
Ben çıkamıyorum. Hadi Pinky'ye gidelim. Sonra Adopt Me'ye girelim. Adopt Me.
Neyse bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Şimdi bir tane daha P'de bir tane video açacağım. Bir de Roblox şeyde Adopt Me'de.